Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 8 Ocak Pazar İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Herkese öncelikli olarak mutlu pazarlar arkadaşlar. İnşallah bugünün güzel tadını çıkarırsınız. Bugün İzmir'de güzel ve zevkli yarışlar var. Açılış programımızda güzel İzmir adına düzenlenen koşu her sene klasik olarak yapılıyor. Bugün de aynı şekilde. Ben de isterdim ki bugün sahada olup da en azından bu yarışı seyredeyim ama maalesef mecburen gideceğim bir yer var. İşte, ama tam da yarış saatine denk geldiği için de gidemiyoruz tabii ki haliyle. Artık bir dahaki sefer artık diyelim Allah nasip ederse. Güzel koşu programımız var. Bugün yine koşular 9'ar koşulu sıralandılar. Öncelik İzmir'de, arkasından Adana'da yine 9 koşulu program. Her iki programımız şu anda yayında. Bir de gün içerisinde bir Amerika Gulfstream Park yarışımız olacak. Bu da 9 koşulu bir program. Bakalım hayırlısı neyse o olsun diyelim ve fazla da sözü uzatmadan yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diyelim ve birinci koşumuzun saatleri 14'ü gösterirken handikap 15, 5 ve yukarı Arapların 2200 metre kum yarışıyla başlıyoruz. 10 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman 7 nolu Gülallar, bu turbo temsilcisi Bekir Mert Mırık ile uygun kilosuyla bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla formunu artıran bu isim ben de ilk sırada şanslı gözüken isim oldu. Altınoğlu Babam Benim bu Uçan temsilcisi Onur Yıldız da yine uygun kilosuyla ve yakalamış olduğu etkili ve güzel performansıyla burada biraz daha ön plana çıkan isimler arasında. 4 nolu Alaçatı Ağası bu turbo temsilcisi de Gökhan Gökçe ile start alıyor ve Safkan bu aralar gerçekten iyi duruma geldi. Bu Safkan'ın bence üzerinde Gökhan Gökçe'nin olması ayrı bir avantaj. Ön planda bayağı şanslı gözüküyor. 9 nolu Yalgınay bu sarraf temsilcisi Ali Yıldız da yine boş kilosuyla ve istikrarlı durumuyla. Bir de 2 nolu Plevneli bu safkanda biraz eğer önlerde kimse kayla almazlarsa inanın bu düzlüğü zaten iki boyla dönmesi halinde bu yarışı götürür. O yüzden inatçı karaktere sahip olan 2 nolu Plevneli'yi Mertcan Akın'la yazabiliriz arkadaşlar. 7, 6, 4, 9, 2 benim bu koşudaki sıralama ama bir safkanda yerimiz varsa Muhammed Bilgin'le start alacak olan 10 yaşına gelmiş olmasına rağmen bu aralar çalışmaları fena olmayan 5 nolu Fırat'ın öfkesini ilave edebiliriz. Öncelik 7, 6, 4, 9, 2 daha sonra 5 nolu safkan. Günün ikinci koşusu Maiden dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik. Ve 10 safkanda yer almış olduğu koşuya baktığım zaman artık güzel bir performans gösteren ve 6 gün önce koşmuş olduğu yarıştaki ikinciliğini de oldukça beğendim. Bir nolu Afeti Sultan, altın çekiş temsilcisi Halil Altın'la kendi aile atlarından birisi. Bence bugün kazanmaya en yakın isim olarak gözüküyor. Bugün meydana veda etmesini bekliyorum. Benim de bugünkü Banko Limanım bir nolu Afeti Sultan oldu Halef katıyla.
Günün 3. koşusuna geldik. Handikap 13, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışına. 6 safkan arasında koşacak olan bu yarış oldukça zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Önceliğimiz bir nolu Pavlichenko, bu Crossfire temsilcisi Nevzat Avcı'yla güzel formuyla, bir de 4 nolu Eros, bir Yıldırım Bey temsilcisi Ali Yıldız'la yine iyi performansıyla benim ön plana çıkan isimler. 1 ve 4 ama tabii ki zor bir koşu. Yarış geneline baktığın zaman bu ikinin dışında at yazmak isteyenler de 2 nolu Nucleus, 3 nolu Light of Smart ve 5 nolu Son of the Wolf'u ilave edebiliriz arkadaşlar. 1-4 daha sonra 2-3-5 artık herhalde o kadar at yazarsak 6'yı da yazalım ne olur ne olmaz diye. Ama orijinal olarak da iyi. Bu safkan da fena değil yani. Günün 4. koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3, 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışına. Ve 11 safkanında yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 5 nolu Esen'in oğlu, bu Uçanoğlu temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine son güzel birinciliğiyle, 1 nolu CB Bey, bu Aras temsilcisi Ali Yıldız'da yine performansı iyi ve grup oldukça uygun gözüküyor bu safkana. 10 nolu Tuna Nehri, bu safkana dikkat. Son 8'ini hiç ölçü almadığım bu Özgüven temsilcisi bugün Alaaddin Kürüntük'te kesinlikle ihmale gelmez. 4 nolu Baydoğan, bu Doğan Gün temsilcisi Müslüm Baydan'la yine oldukça iyi performans gösteren, bir de Altınoğlu Hasan Canım. Bu Joker temsilcisi Muhammed Birbilgin de yine bugünün şans verdiğim diğer safkanları. 5, 1, 10, 4, 6 benim bu koşu için sıralama oldu. Günün 5. koşusunda handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kum yarışına geldik. 2 ve 10 nolu safkanların ekür oldu. 10 safkan arasında koşacak olan bu zorlu ve çekişmeli yarışta 4 nolu Havza Aslanı Mutlu Marinoğlu temsilcisi Akın Sözen'le benim ilk sırada şans verdiğim isim. 7 nolu Yiğit Oğlum, bu Kazber temsilcisi Onur Yıldız'la yine son güzel ikincilikten sonra iyi bir performans çıkarmasını beklediğim bir isim ve son olarak da 1 nolu Has Karaca. Her geçen gün iyi duruma gelen bu safkanda son 3 yarışı üçüncülüklerle tamamlayan bu Cihanser temsilcisi Kaancan Gökçe ile yine ön planda gördüğüm safkan oldu. 4-7-1 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim, zor bir koşu. O yüzden 3 nolu Koruyucu çok güzel bir performans gösteren, 2 nolu Serkanoğlu ekür avantajı start alacak olan safkan, bir de 9 nolu Zafir'de ilave edilebilecek diğer isimler. 4-7-1 daha sonra 3-2-9. Günün 6. koşusuna geldik. Evet, günün önemli koşularından birisi olan güzel İzmir koşusu. Bir A2 statüsünde koşacak olan 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve 7 safkan arasında koşacak olan bu yarış hem sürat yarışı hem çekişmeli bir yarış bizi bekliyor.
Benim önceliğimiz tabii ki bu sefer güzel bir form yakalayan ve son yarışını kazanan, bugün bence rövanşı alacak kapasiteye sahip olan 7 nolu Vardan Clive, Victor Galop temsilcisi Koca Kayalar bence bugünün şanslı gözüken ismi. 4 nolu King Mango güzel bir performans gösterdi. Son 6 yarışa baktığım zaman 3 tane birincilik çıkaran bir isim. Yine son yarışında birinciliğindeyken burada birçok rakibini geride bırakan bir isim. Bir de 5 nolu Kuzey Yağmuru, her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkanda en azından üstünde bu sefer Halis Karataş var. En azından bu safkanı oldukça iyi tanıyan birisi. Bu tokat temsilcisini de yazıp bu ayağı 7-4-5 olarak geçebiliriz. Ama bir ilave yaparsak da geçen yarışta King Mango'nun hemen arkasından ikincilik elde eden 6 nolu King Ferrier'da ilave edilebilir. Günün 7. koşusunda Efes koşusu. Kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı 2 ve 5'in ekür oldu. 5 safkanın yer almış olduğu koşuda ben bugün ekürlerin yine yarışın önde gelen ismi olarak görüyorum. O yüzden 5 nolu Rock Solid ve 2 nolu Dragon Fire benim bugünkü bankolarım oldu. Günün 8. koşusu yine zor bir yarış bizi bekliyor. Handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum yarışı. 11 safkanın yer almış olduğu koşuda 10 nolu Rayo. Bu Mali temsilcisi Muhammed Ürgin'e oldukça uygun kilosuyla ve son güzel ikinciliğiyle benim burada da ön plana çıkan isim. 4 nolu Kuyruklu Yıldız Smart Robot temsilcisi Onur Öztürk'le yine arka arkaya 2 tane ikincilikle buraya da bir hayli şanslı gözüküyor. 3 nolu Algoritma Blind Art temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine iyi performansı olan bir isim. 5 nolu Mandacan geçen yarışında bayağı ön plana verdik ama maalesef işlemedi ama bugün Akın Sözen'le kesinlikle ihmale gelmez. Bir de 8 nolu Viva Zoran. Victor Galop temsilcisi olan safkanlar Nevzat Avcı ile ön planda gözüken isim. 10, 4, 3, 5, 8 benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama 2 nolu Mit Melder ve 9 nolu Masum Zade de diğer yazılabilecek isimler. Öncelik 10, 4, 3, 5, 8, daha sonra 2 ve 9 nolu safkanlar. Günün son koşusunda Maiden dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı. 3 ve 5'in ekürü, 7 ve 8'in ayrı ekürü oldu bu koşuda. 2 nolu Duygu Deniz'in Kara Üzüm temsilcisi Mertcan Akın'la son iki yarışında arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu safkan her geçen gün birinciliğe daha da yakınlaşmaya başladı. Benim de bugün kazanmaya en yakın gördüğüm isim oldu. Bir nolu Çamönü Hatun'u bu Demirdeven temsilcisi Alperen Oğuluk'la yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle en ciddi rakip konumunda. 2-1 benim diğer rakiplerine oranla birkaç adım da olsa ön plana çıkan isim. Ama ilave etme gereği olanlar da yine son iki yarışın arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan 10 nolu Uçan Kısrak ve 5 nolu Prenses Didem de ilave edilebilecek diğer isimler. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.